Merhaba. Bugün neyden çalışacağız? Bugün motivasyonum hiç yok aslında. Moralim çok bozuk. <laughs> Bugün şeyden konuşmak istiyorum. Kullandığım kitaplardan neyle başladım, sınava nasıl hazırlanıyorum, nasıl bir yol çizdim. Ah, mikrofonu ittiriyorum galiba. Neyse, bir haftadır nasıl çalıştım ve nasıl düşünüyorum bu konuda. Onlardan biraz konuşacağım. İlk sırada bu kitaplar B2, B1, B2 ve B1 Plus B2 ve B2 S1 kitapları. Bunları aldım. Lehçenin şöyle bir zorunluluğu var ilk önce. A1, A2 seviyesinde kitaplar çok. Ben öyle kitaplar sevmiyorum. Çalışmaya böyle basic seviyede işte gidiyorum, geliyorum. İşte ben gittim, sen gittin, sen geldin, ben geldim. Böyle kitapları çok ve çok basic bir şey. Bazen artık şey düşünüyordum. Belki de dillerini öğrenmemizi mi istemiyorlar? Yani niye bu kadar kitap az? Yani üst seviyeye çıkmak için kitap çok az, bulamıyorsun. Yazılım şekilleri yani bana hitap etmiyor en azından öğrenme şeklime. Sonra genelde bunu buldum. Bu Universitas, www.com universitas.com.pl, bu yerin kitapları. Ne yazıyor burada? Bu aslında ismini bakıp da tam olarak söylerim, bilmiyorum. Ama genelde buradaki yazarların kitabını ben çok beğendim üst seviyede. Şöyle altta Universitas yazıyor. Kitapların zaten hepsinin hemen hemen şekli aynı. Ama şöyle farklı şekilde var. Şöyle mavi olan da var. Ama genel olarak bu kalıpta çıkarıyorlar. Seviye seviye yazılan kitapları. Neyse, şöyle başlayalım. Pazartesinin Monday kitabı şurada alta koymuşum. İlk önce ne yaptım? Ben B1 sınavına çalıştım zaten. Dediğim gibi farklı farklı kısımlarda writing, reading, speaking, grammar kısımlarında en minimum olan 80'in üstü. Ama sınavı geçmek için zaten 60'ın üstü olması gerekiyor. Şu anda 50'yi geçmek yeterli olacak diye ya da yeterli diye biliyorum. Böyle ama benim hedefim daha çok böyle kendim için öğrenip kendimi rahat hissedecek. Tamam, ben çok iyi konuşuyorum, ben artık tatmin oluyorum diyebilecek seviyede öğrenmek istediğim için %60 veya %50 geçmeye değil de daha çok 80 B2'de de B1 gibi 80-90'ları hedefliyorum.